Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, öylesine bir, öylesine bir vlog çekelim dedik. Kızım nerede benim öbür kızım? Ay kızım yok. Kızım. Geldim anne geldim. Baba bir bırak. Kızım. Keşke seni erkek yapsalar. Yapabilsek geri. Kızım, canım kızım benim. Hadi annem hadi ne olur erkek ol ne olur. Ben seni kuaföre götüreceğim. Arkadaşlar bugün oğluşumu kuaföre götüreceğim. Şu anda kızım diyorum ona bir taneme. Bu çok benim tatlı tatlı mı tatlı kardeşim var. Çocuklar biliyor musunuz? Siz de bebekken böyleydiniz. Öyle mi? Evet. Bizi saymadılar. Hem biz onları duyabiliyoruz. Biz sizi duyabiliyoruz. Biz de öyle bebektik bir kere. Evet ablacığım. Siz de öyle bebektiniz. Çok tatlıydınız ama. Evet ya, çok tatlıydık. Sen nereden biliyorsun? Ay bebeği fırlattım. Sen nereden biliyorsun? Bebeklik fotoğraflarıma baktım ama. Ay. Ne ay ya. Bugün bu arada Abdurrahman yok. Ee, şey. Heh, Vıttır Vızlık abimin Vıttır Vızlık abinin şeyi var. Konseri var, ona gidelim. Gideriz aşkım, gideriz. Gideriz ona. Aa ben sana bir şey soracağım. Sor ablam. Bak. Sen ne bizim avamışsın? Baba, ay annem doydu seni. Siyah saçlıyız. Sen neden sarı saçlısın? Ablacığım ben aslında e, siyah saçlıydım ama e, bak kuzenlerine, kocam yani kuzenlerine ve şeyine amcam mıydı hatırlamıyorum. Bu abiye sen amcan ama babanın bir şeyi.
Olduğu için ona benzemek istedim. O yüzden sarışın yaptım kendime. Aslında ben esmerim yani. He. Hadi çıkın, üstümü değiştireceğim. Ablacığım zaten üstüm değiştiriyor. Ama ben böyle yatmışım. Çekil. Git. Neyse ben bir dakikada fış. Bak şunu şuraya aynen öyle. Bir git amcaya. Neyse ben şunlarla oynayacağım şimdi. Ya baba, baba, baba. Bebeği de verek mi? Yok ya. Oğlum çocuklarını neden çocuklarımı neden rahatsız ediyorsun ya? Sana ne lan? Ben senin abinim. Bana saygısızlık etme. Ben senin abinim. Unuttun mu ki? Beyinsiz. Evet evet sen benim abimdin, pardon. Ah, hep böyle şeyler işte. Yan yana oturacağım. Ya bir git ya. Sinirimi bozdun yine sabah sabah. Ablacığım, ablacığım sen çok tatlısın. Ablacığım. Üf, beni neden buraya koydular ya? Acaba şunların yanına şöyle gitsem olur mu? Merak... Ay. Durun. Yüzümü de şöyle yapayım. Yok. Böyle yapayım. Yüzüm neden gözüküyor benim ya? Böyle yapayım aynen. Hatta durun. Sinirim bozulmuş benim. Onları yiyememişim. Hadi bakalım. Abi beni koru. Abi abi abi. Allah. Çocuk geri. Karım da ge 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 ga g dememe izin vermiyor. Ay ne olduk lan? Kaybolduk. Kaybolduk. Televizyona çok güzeliz. Oh, olamaz. Oh my god.
Tamamdır. Aa! Lan nerede? Neredeyim ben? Allah Allah. Şimdi seni öpeceğim. Vallahi ben gidiyorum ya. Bu iğrenç. Şimdi seni öpeceğim. Seni öpeceğim. İşte vakti geldi. Artık seni öpüyorum. Bir, iki, üç. Bu gördüğünüz sahneye inanamazsınız. Çok güzel dedikodularım var aşko. Ne alaka ya? Ben sesimi değiştirdim. Nasıl? Şu var ya. Ben sesimi bebek gibi mi? Benim sesim şimdi bebek gibi mi olacak? Evet. Üf, kardeşim. <gasps> Ne yaptım ben? Ay yine oldu. Ben de şundan içeyim bari. Oydu mu? Heh, oydu tamam. Bu senin elinde değil artık küçük annem. Bak ağzına çarparım senin. Anne. Abo, abo, abla, abla. Abla, ne yapmış bunlar? Ay.
Şimdi çocukları biz vampiriz. Biz aslında çok kötü kişileriz diyeceğiz. Şakalayacağız onları. Şakalayacağız. Şakalayacağız, tamam. Hadi bakalım. Şuna bineceğim ben o zaman. Ona göre. Ya bir saçmalama kızım ya. Bir sarışın bir esmer, bir sarışın bir. Bu bizim karışım kızımız aslında sarışın da esmerdi. Baksana. Sarı, siyah. Sarı, siyah. Neyse. Arms dance, dance, dance with my hands, hands at the back of my hands, hands, hands like Jesus every Moses. Dance, dance with my hands, hands, hands. Ha ha ha. Şimdi ben ağlamaz mıyım? İnge! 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 İnge!